Oğlum. Ve kırmızı ışıklar şu anlık son buluyor.
Her gün
Otobüstekiler
Karpur nasıl hızlıyormuş?
Ya sikeyim ya, ben karakter ya.
Otobüsten mi akatıyorsun Tamam.
Evet, şimdilik son buluyor. Gene kırmızı ışık.
Ne?
Cihan'ın duygularını almak istiyorum. Cihan, bu ne hız?
Yok sana. <laughs>
Arkada elemanlar toplandı. Ferrari. Bu da Schumacher. Yanındaki de bizim rapçi Turko.
Kopilot.
<laughs> Co-pilot.
Kopilot.
Arkadan gaza basıyor. Şey. Frene basıyor arada.
Nerede bir
Onun eli yüzüne aynaya göremiyorum.
Harbi mi?
Harbi alırım.
Maşallah rallici olacak. Maşallah nazar değmesin. Önümüzdeki lavuk giderse biz de gideceğiz amına koyayım.
Benim ne bu ya? Amına kaldırma ya.
Amına kodum keli.
Aa.
Otobüste geçtik. Evet, orospu çocuğunu geçiyoruz. Orospu çocuğunu geçtik.
Var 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 var.
Yok kaza.
Kaza yapacağım oğlum. Lan plakayı bilmiyoruz amına koyayım.
Götoş kuşunu vermezse olacak.
Plakayı mı lan amına koyayım plaka.
Ve yavaş anlar. Çünkü yavaş yavaş bölgeye geliyoruz. Buralara kadar gelmiş sonra kaza yapsak olmaz. Lavuğun bir tanesi amına koyayım camdan silah atmış. Sonra YouTube'a vermiş, yakalamış polisler. <laughs> Dün haberlerde izliyorum amına koyayım.
Lan sakın bond içmeyin ha.
Harbi ha bond bond. Zaten bunlar içmezler de.
Bir adam ölmüş plastik yapmış olarak yarın herif.
Oğlum biraz bond'a altmış kişi ölmüş lan.
Bond'dan.
Ha.
Harbi mi diyorsun?
O nasıl söylüyor lan? Bana değil amına koyayım. Oğlum bond mu içiyoruz lan?
Ölecek amına koyayım.
Ha.
Yok amına koyayım.
Ölecek amına koyayım bizimkiler. Bond içici.
Ben sabah kaçıyorsam ben buradayım dediğim gibi.
Biz de mahallede inelim de şeyde cezaevinin orada dur diyeceğim. Şöyle bir hemen bir göz gezdirelim. Operasyon yapalım arabaya.
Niye lan?
Sigara içtik ama kül mül düşmüştür. Uçmuştur, yapışmıştır amına koyayım. Ve mahallede olay son buluyor.
Evet.
Evet.
Elini tutalım.
Elemanın birini gönderiyoruz.
Hadi öpeyim.
Emre, seni de böyle öpelim gel. Seni de camdan öpeceğim gel. Hadi hadi gel koçum gel. Gel. Gel öpeceğim.
Bunlar şapka.
Ha?
Hadi şapka.
Hadi Allah'a emanet ol.
Benim lan şapka.
Beyler kendinize iyi bakın.
Ha.
Al bakayım. Yavaş yavaş mahalleye girdik ve duraklat diyoruz.
Bırak.
Bir daha böyle hızlı göremezsin.